Üstünü değiştirebilirsin. Merak etme, bakmam.
Üstümü değiştireceğimi nasıl bildim merak ettim.
Seninle çok fazla zaman geçirdim. Kitap gibi okuyorum. Günlük işlerini, alışkanlıklarını hepsini biliyorum. Neleri sevdiğini, neleri sevmediğini.
Öyle mi? Mesela?
Mesela yanık püreyi aslında sevmiyorsun ama alışmışsın ve yiyorsun. Çok sevdiğin şeylerse mesela siyah güneş gözlüklerin. Bir de motosikletin. Onu o kadar çok seviyorsun ki amanın bile dokunmasına tahammülün yok. Siyah tişörtün ve ceketini de çok seviyorsun. Kızgın güneş altında bile üstünden çıkarmıyorsun. Bir filmde de böyle bir adam vardı.
Peki başka neleri seviyorum?
Aa, şey... Bir de ayı çok seviyorsun.
Evet ama sadece dolunay zamanları.
Bazen bir şeyler yarım da olsa bütünün verdiği aynı hissi verir. Mesela yarım bir hayat, yarım bir hikaye. Bazen yarım yaşanan anlar bile değerlidir. İnsan ömür boyu onları hatırlayarak mutlu olabilir. Her şeye rağmen mutlu yaşadım diyebilir. Hayır. E, hayır, oraya oturma. Bizim köyde bir inanış vardır. Biri dikiş dikerken kimse gelip onun yanına oturmaz. Yoksa yoksa iğne batar.
Onu her köyde söylerler zaten Paro. Her köyde herkese iğne batar.
Hayır, yine de... Ne oldu? Acıdı mı? Bir daha bana böyle şakalar yapma lütfen. Hadi. Ay'a bakalım.
Peki sen neden bana bakıyorsun?
Çünkü sen benim için hem güneş hem de aysın ondan.
İyi güzel de yalnız ayın üzerinde lekeler vardır.
Leke değil, benek onlar. Nazardan korur.
Ama seninkinde yok işte. Kendimde benek göremiyorum.
Ne yapıyorsun?
İzin ver. Süreyim işte, ne var bunda?
Hayır.
Lütfen izin ver küçücük.
Hayır.
Hadi ama.
Hayır.
Dur.
Paro. Paro. Dur.
Dur bırak işte, kaçma.
Hayır. Paro istemiyorum.
Lütfen.
Paro. Sana hayır dedim. Paro. Bırak telefonumu.
Hayır. Yüzüne boya sürmeme izin vermezsen vermem. Telefonum bende kalır.
Bırak telefonumu.
Bırak beni binbaşı, bırak. Bıraksana. Ne oldu? Neden gülüyorsun, ne var?
Yok, yok bir şey, hayır.
Artık yatıp uyusak iyi olacak. Sabah erkenden kalkmalıyız.
Sen yatakta uyu.
Hayır hayır. Yerde yatarım, sorun değil.
İyi düşün. Yarın tren yolculuğu var. Ben uyumak için başka bir bölüme geçeceğim. Trenin ışıkları söndüğü zaman bir sürü yabancı ile yalnız kalacaksın, ona göre.
E o zaman ben yatakta yatayım bari.
उसकी नजर उसी पे रुक गई, यूं लगा सांस भी थम सी गई। सितारे जल उठे कभी जो वो हंस पड़ी, नींदें भी उड़ गई जुगनू बन कहीं। दो जां एक होने को थी, धड़कने बस खोने को थी। अरमानों ने होठों पे दस्तक करी, एहसास की खुलने लगी कड़ी। सब कुछ तो था एक ख्वाब सा, पर ख्वाब है कब सच हुआ।
İyileştiğini görür görmez onu bırakıp gideceğim. Ama o ana dek yanında geçen her saniyem sonsuza dek sürecekmiş gibi geliyor. Binbaşı?
Hadi çabuk hazırlan. Geç kalmayalım. Çıkmalıyız. Maitri'nin nesi vardı öyle?
Binbaşı, ben sana bir şey söylemek zorundayım.
Ha? Şimdi olmaz, geç kalıyoruz.
Sadece bir dakika. Sen zaten bunu biliyorsundur. Ama ben yine de söylemek istiyorum. Rudra, seni gerçekten çok seviyorum.
Bu dünyadaki her şeyden çok. Kendimden bile çok. Mutluluğumdan ve hatta canımdan bile çok. Hayallerimden bile. Ruhumdan, benliğimden, her şeyden çok. Ve seni hep böyle seviyor olacağım. Bana hiçbir şey söylemene gerek yok. Ben sadece söylemek istedim. Ve söyledim.
Bana bırak. Neden bu kadar erken kalktın? Daha altı bile değil.
Sen de uyandın.
İnanamıyorum. İyiyim. Birkaç saat kaldı. Sonra evimizdeyiz.
Sonra sen evinde olacaksın. Ama ben, ben gidiyorum. Senden çok uzağa.
Bu arada Mumbai güzelmiş. Kalalım diye iyi ki ısrar ettin.
Ben de aynı fikirdeyim.
Bir gün daha birlikte olduk.
Ne yapıyorsun böyle binbaşı?
Sözlerini unuttun galiba. Artık bunu alabilirim. Benim değil mi o?
Hayır, bunu sana geri vermiyorum. Ne zaman beni affedersin o zaman alırsın.
Affedecek bir şey kalmadığına göre ben de bunu... Ne oldu şimdi? Neden ağlıyorsun?
Çünkü gerçekten çok korkuyorum. Senden, senden ayrılmak zorundayım.
Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
<laughs> Yok bir şey. Öyle hislendim.
Ha, tamam, sen otur. Ben de birazdan geliyorum, tamam mı? Sakın daha önce yaptığın gibi kaybolma.
Ne yapacağım ben şimdi? Mutlu olmak kaderim değilmiş demek. Onunla çıktığım yolculuğun sonu burasıymış. Artık eli iyileşti. Ve benim sözümü tutmam gerekiyor. Ondan ayrılmalıyım.
Sadece birkaç gün daha. Biraz daha. Peki ya sonra? Sonra ne olacak? Ondan uzaklaşmak aramızdaki bağı koparacak mı? Seni görmek için kaç kez arkasını dönen o çocuğu çabucak unutup gidebilecek misin Paro? Üstelik büyüyünce kaç kez, kaç kez hayatını kurtardı senin. Hayır Paro, hayır.
Bu demektir ki Thakur'un karısı Rudra'nın annesiymiş. Ama Rudra'nın bundan haberi var mı acaba? Ha? Ona bu gerçeği söyleyecek olursam buraya gelir ve annesini buradan mutlaka kurtarır. Karşılığında ne yapar peki? Ne yapar? Parvati'yi burada bırakır mı gerçekten? Hayır. Hayır, bunu yapmaz. Bunu asla yapmayacaktır. Ama onun annesine çok ihtiyacı var, biliyorum. Ha, Layla, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Onun annesine ihtiyacı var. Evet, evet buraya gelecek. Her yeri dağıtacak. Tecavat'ı öldürecek. Ve sonra annesini de kurtarıp alıp buradan gidecek. Peki ya sen ne olacaksın? Sen yine onun için casus olacaksın. Belki sana bütün içtenliğiyle teşekkür eder ama yine de kalbini asla kazanamayacaksın. Düşün Layla, düşün. Bu işe bir çözüm bulmak zorundasın.
Bak sana ne aldım. Paro? Kesin yine bana şaka yapıyor.
दिल की धड़कन सुनी।